Merhaba sevgili 3Şerit takipçileri. Bugün Safranbolu'dayız. Ford'un yeni güncellediği Kuga'nın lansmanındayız. 2017'de ağır bir makyaj operasyonuna girdi Ford Kuga. Ağır bir makyaj operasyonu derken genellikle dış tasarım üzerine bir makyaj operasyonu olmuş bu. Ford'un Kuga'yı Amerikanlaştırma çabası gibi olmuş. Amerikanlaştırma derken neyi kastediyorum? Ford Edge gibi, daha önce test ettiğimiz Ford Edge gibi geniş bir ön ızgara, yüksek bir arka stop dizaynıyla aracı olduğundan daha büyük gösteren bir tasarımla Amerikan SUV'leri gibi devasa bir görünüm oluşturmak istemiş Ford. Benim şu anda kullandığım modelde 1.5 dizel, 120 beygir, 6 ileri Powershift, çift kavrama şanzıman var üzerinde. 300 Nm tork üretiyor bu motor. Dolayısıyla çekiş konusunda bir sıkıntı yaşamadığını zaten bu değerlerle anlayabiliyoruz. Sürüşte de zaten bunu kesinlikle fark edebiliyoruz. Motor ve dış tasarım dışında bir de içeride düğme sayısını azaltma üzerine bir çalışma yürütmüş Ford. SYNC 3 sistemi en alt donanım seviyesinde yok ama onun bir üstündeki seviyede SYNC 3 sistemini kullanmışlar. Bu sistem neyi getiriyor? Bu sistem sayesinde Ford'un Sync'lerinin ilk ve ikinci versiyonları biraz kötü şöhretliydi. Çok iyi çalışmayan sistemlerde açıkça konuşmak gerekirse. Ses tanıma özellikleri olsun, Türkçe seslendirmeleri zaten çok başarılı değil. SYNC 3'te bunları düzeltmeye çalışmışlar. Başarılı olmuşlar mı? Çok da olduklarını söyleyemeyeceğim açıkçası. Ama eskisinden çok daha iyi bir sistem olmuş bu. Biraz da bu otomobilin rakiplerine de değinmek lazım. Ford iç tasarımı çok fazla değiştirmeden belli bir süredir koruyor. Tabii Kuga çıktığında çok fazla rakibi olan bir otomobil değildi. Crossover segmenti yeni yeni oluşuyordu. Ama şu anda dünyanın hemen hemen bütün büyük otomobil üreticileri bu segmentte çok iddialı araçlarla bulunuyorlar.
Nissan Qashqai olsun, Volkswagen Tiguan olsun ve yeni, daha dinamik ve yeni piyasaya giren Peugeot 3008 ve Seat Ateca olsun. Ford bunların dinamizmini ve tasarım özelliklerini iç mekanda çok fazla yakalayamamış gibi görünüyor. Ortada gördüğümüz iklim kontrollerinin ekranı çok küçük, okuması zor. SYNC sistemi başarılı ama piyasada çok daha iyi sistemler var. SYNC 3 başarılı bir sistem ama eskisine göre başarılı. Rakiplerinin kullandığı sistemler Ford'unkinden bir adım daha önde gibi geliyor bana kullanım kolaylığı açısından. Yani özetle iç mekana baktığımızda çok da heyecanlandıran bir şey göremiyoruz bu otomobilde. Rakiplerinin çok daha heyecan verici tasarımları olduğunu söylemek lazım. Dış tasarım bence başarılı ama burada ufak sıkıntılar var. Ortada yol bilgisayarı, renkli bir LCD ekran var. Buradan her türlü kontrolü sağlayabiliyoruz yol bilgisayarı ile ilgili. Onun dışında standart bir gösterge paneli. Solda devir göstergesi, sağda hız göstergesi, ortada da hararet ve benzin göstergesi olmak üzere. Otomobilin tabi sürüşüne geldiğimizde biraz önce belirttiğim negatif özelliklerin dışına çıkmak gerekecek. Yol konforu oldukça başarılı. Çok bozuk yollarda kullandık bugün otomobili ancak çok büyük sıkıntı yaratmadı. Hatta hiç sıkıntı yaratmadı. Konforlu bir yolculukla yolumuzu tamamladık. Kabin içine ses fazla almıyor. Rüzgar sesi bir miktar var. Büyük aynalardan kaynaklı hafif rüzgar sesi alıyor. Yüksek hızlarda o biraz sıkıntı yaratabilir. Konfordan bahis açmışken tabii koltuklar oldukça rahat. Arkada da geniş bir alan var ama 5. kişinin çok rahat oturacağını söylememek gerekiyor. Çok samimi <laughs> değilse arkada oturan kişiler iki kişi oturmaları daha faydalı olacaktır. Uzun yolculuklarda özellikle 5. kişinin konforu çok yüksek olmayacaktır. Performans açısından bu motor ve şanzıman kombinasyonunu başarılı buldum ben. Bu tüketime de yansıyor. Ford'un iddia ettiği değerler fazlaca düşük ama bizim testimizde gözlemlediğimiz yaklaşık 7 litre bölü 100 kilometrelik tüketim değeri, biraz da performanslı kullanım da bunun içinde var. Dolayısıyla oldukça başarılı bir tüketim. Bunu 6 litrelere civarına indirmek mümkün olacaktır.
Direksiyon ve yol tutuş konusuna gelince bir Ford kullandığınızı hemen anlayabiliyorsunuz. Direksiyon simidinin yumuşaklığından ve yol tutuşun ve direksiyon tepkilerinin netliğinden. Bu konuda hiçbir sıkıntı yaşatmayan bir otomobil Kuga. Direksiyon çevirdiğinizde çok net tepkiler alabiliyorsunuz otomobilden. Yatma fazla yaşanmıyor viraj içlerinde. Yeni Kuga'nın fiyatına gelirsek Ford Style paketiyle en düşük donanım seviyesinde 4x2 dizel, 1.5 120 beygir manuel vites ve 4x4 benzinli EcoBoost PowerShift şanzımanlı modeli %60 ötv diliminin altında kaldığı için daha uygun bir fiyata sunabildiğini söylüyor. O iki modelin fiyatı 117 bin lira başlangıç fiyatı. Tabii opsiyonlarla bunlar artıyor. Bizim şu anda içinde bulunduğumuz dizel otomatik ST-Line modeli ise 147.500 lira. En pahalı model bu. Bunun üstünde de opsiyonlar var. Güvenlik donanımları çeşitli, adaptif cruise kontrol, otomatik parka girme ve çıkma sistemi dahil. Bu 147.500 liralık fiyat biraz yüksek gelebilir ama yeni ötv sistemiyle biraz tabii bu fiyatlar oynadı. Markanın yetkilileri de bu konuda <laughs> oldukça şikayetçiydi yaptıkları açıklamalarda. Buna rağmen bu piyasaya iddialı bir fiyat noktasından giriyor Ford ama iddialı bir fiyat noktasından girmesiyle beraber bu pazarda ne kadar başarılı olabileceğini bekleyip göreceğiz. Sonuç olarak Kuga başarılı yol tutuşu ve konforlu sürüşüyle bu piyasada kendine yer bulabilecek bir otomobil. Tepeye güreşebilir mi? Çok emin değilim. Çünkü çok güçlü rakipleri var. Volkswagen grubunun iki çok güçlü temsilcisi ve Peugeot'un yeni 3008'i Ford'un başını oldukça ağrıtacaktır gibi görünüyor. Bugün Safranbolu'da yeni Ford Kuga ile beraberdik. Daha sonraki testlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.